Çabuk isterse My Singing Monsters'ın tabii tabii bir şey var. Oraya mı yerine verdi bilmiyorum. Tamam, şimdi buna tıkla diyor. Ben öyle biliyorum. Yani. Evet, şimdi buradan o zaman bunun adını R G Pro İşsiz yapalım. Şimdi salladım. Öyle yapmak istedim. Daha bu kafalı is- Ana tamam. Daha bu kafamıza ilk defa mamut geldi. Çarşıdan şimdi mamut alacağız arkadaşlar. Hadi yükleyin yükleyin yükleyin. Canavarlar kısmından mamut eklendi bu sefer. Bu mamutu da satın alıyoruz. Mamutu satın aldıktan sonra biraz oyun yüklenmesi tabii sürüyor. Sonra buradan oyun diyor ki buna bas diyor. Sonra burada hızlandı diyelim. Tamam, şimdi bunu açıyoruz ve mamut canavarımızı alıyoruz. Bunu da nereye yerleştirelim? Bunun yanına yerleştirelim. O zaman. Ha tamam. Hazır mıyız? Ha tamam. Bunu da onayladım ve artık mamutumuzu aldık. Mamut aldıktan hedefler diyoruz. Bir küçük fırın kur diyor. Bu sefer de fırın kuracağız. Küçük fırın. Bu küçük fırını alacağız şimdi. Hemen buradan gidiyoruz. Bir küçük fırın kur. Hemen kuruyoruz evet. Yapılan kısmı açıldı ve burada küçük fırın eklendi. Bunu satın aldık sonra evet hadi. Hadi artık tamam. Şurada işte koyuyoruz buraya. Sonra buna oyala diyoruz ve artık kurabiye alıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen pişir dediğimizde buradan bakın bakın hadi. Buradan ya oğlum olmuyor. Hadi. Ya oğlum ne oluyor ya? Tamam, bunu pişirelim. Kurabiye alayım. Evet, hızlandır diyorum sonra. Ve aha. Sonra buradan e, kurabiyelerimizi alıyoruz. Sonra bunlara vereceğiz. Tamam. Buradan besle diyoruz. Ve hemen bunlara veriyoruz. Mamutumuzu da verelim. Biraz mamutumuz da açık. Ana mamuta veremiyoruz. Kalmamış. O zaman yemek alalım. Hemen buradan yemek alalım. Ya kardeş ha tamam buna bas diyor. Bu da besle. Bunu hala mı besliyoruz ya? Mamutu besleyelim biraz. Olmuyor mu? Seviye dörde kadar tamamladım diyor. Bunu kilidi aç. Deniz parmağı aldık. Küçük kaya küçük. Bu arada demeyi unuttum arkadaşlar. Like abone olmayı unutmayın bu arada. Videoyu evet. Bu şu an e, bu arada videolarda haberdar olmak için de videoyu açmayı unutmayın ha. Videonun başında söyleyeyim benim. Ne yapayım? Buradan buraya basacağız şimdi. Bu sefer bunu hızlandıracağız. Hızlandır dediğimizde de e, hemen buna yerleştirden şuraya hemen koyduk bunu da. Sonra Evet. Bu sefer döşerek lamba aldık. Bunları aldık. Şimdi bunlar, e, bu oyunu böyle devam ediyor. Bir canavardan altın topla. Ha, alıyoruz buradan. Hedeflerden yine bir şey geldi. Değil mi? Her zaman hedeflerden gelir. E, kıl yüz. Tamam. Buna da tık, buna tıklayacağız şimdi. Besleyelim. Bu sefer mamutu besliyoruz. Şöyle her dokunuşta bir tane e, e, topla. Her dokunuşta bir tane. Oluyor oğlum. Besleyici adası açıldı. Buradan bir şey açtık. Üret kısmına basacağız. Ya bunu üretelim. Buradan buraya bas diyor. Sonra buna bas diyor. Sonra buna bas diyor. Üret dedi. Tamam, hızlandır dedim. Sonra ilk canavarımı üret aldım. Hızlandır dedim. Tamam. Bunu açacağız şimdi. Hafifçe vuruyoruz. Aa, davul göbek çıktı. Yeni davul göbek. Aa, şimdi bu buraya girecek. Tamam. Hadi. Şimdi yerleştir dedim burayı. Şimdi bu davul gö davul göbeği de buraya koyduk. Bunu da besleyelim biraz. Gelmişken biraz acıkması vardır. Belki bunu da besledik. Şu anda biraz proyuz en azından ya. Hedeflerden şimdi şey yaptı. İlk canavar medesini yaptık. Ben davul göbek alayım. Küçük ağaç temiz. Bir tane ağaç temiz. Melek. Aa, tavuk kanı mı? Arkadaş kodunu gir. Ne yapayım? Ana bir dakika. Kilidini açtın derken yani tavuklu açmışız. Bu tavukları artık satın alabiliriz fakat ee, biraz fazla. Tamam. Ee, ben bundan çıkayım. Bunlar biraz fazla paralarımız. Yani paramız değil. Elmasımız ve aha, artık oyun bizi saldı. Evet, şimdi oyunda ne yapacağız? Bunlar konuştuğunda para alacağız. Bu kadar. Ne on yedi para, ne on iki para. Buradan otuz üç para falan toplayacağız. Tabi geliyor he. Hadi şarkı söylemeye devam edin. Arkadaşlar oyunda biz bir tane hafıza oyunu vermiş. Vermiş. <laughs> Varmış işte, bunun doğrusu var. Bugün bunu oynayalım. Tamam. Kartı çevirme boş ver. Şimdi buradan hayır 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 yanlış bildim. Şimdi buradan bu bu aha kazandım. Tamam. Şimdi biraz sesini yükselttim onu. Tamam. Şimdi Allah hayır. Dans dans. Para hayır ya. Daha tamam. Bununla bunu birleştirdik. O zaman bununla bunu. Tamam. Bununla payız. Bununla ıı, hep farklı çıkıyor. Ah, ah, tamam bulduk. Dübe dübe. Aha dur. Yemek, evet evet.
Hadi bekliyor, bekliyor. Ya hayır ya. Konuşmuştum. Hayır. Yanlış bildik. Oyun bitti, çıkış. Çıkışa gidelim. Maalesef yapamadık. on beş bin para ne oldu? Aktivite varmış. Çevir bakalım. Aa, çevirdik. Ne geliyor? Hadi. Güzel bir şey gelsin ne olur. Wow, beş yüz altın verdi ama on K daha iyiydi ya. on K daha iyiydi. altı bin para ulaştık, güzel. Harita dedi. Ana, buradan harita açabiliyoruz. Dur. Harita, buradan harita harita dolaşabiliyoruz. Ama ben yine de haritamdan çıkmak istemiyorum. Şimdi burada e, canavarlarımız var. Düğme. Şimdi şunu da besleyelim bir ya. Batıyor batıyor. Evet batıyor. Bunu pişir. Buradan şimdi ee, yük, yeniden yükseltelim bakalım. Ana yükselttik. X P aldık. Hedeflerden bir şey. Bu paraları toplayalım. beş paradır bunlar. Hedeflerden parayı toplayalım. iki bin para geldi. Wow. Oğlum çok iyi ilerliyoruz. Haritadan yine bir şey geldi. Ana bunu açabiliyoruz. Gereken buz odası. Buz odasını açabiliyoruz. Sonra bunu açabiliyoruz. elli bin para mı? Hava adası. Hava adası. Giriş mi yaptık biz? Aa! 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 Buz adasını açtık. Ama biz burada bir şey alamıyoruz ki zaten. Ben yeni bölgeme geri dönmek istiyorum. Ha, ben geri bölgeme geri döneceğim arkadaşlar. Ben ben buraya geri döneceğim. Bitki adasına git. Bitki adası daha iyi. Bence o Cem'e bitki adasına gidelim. Ha tamam hadi. Ayrıca biz videoyu bitirelim bence. Ee, bay bay, görüşürüz. Like abone olmayı unutmayın. Bir de videolarda haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay, görüşürüz.